Bugün İzmir Emek ve Demokrasi Güçleri olarak mevcut teamüllere aykırı olarak yapılan normal koşullarda her türlü durumda ifade vermek ve diğer işlemleri için bu çağrıları dedirtmeyecek insanların gözaltına alınmasını protesto etmek için buradayız. Bizler biliyoruz ki her ne kadar yasak kararı olsa da, ulaşım hakkı engellense de, avukatların görüşü engellense de, gözaltıların gerekçesi hala ifade edilmese de biz şunu çok iyi biliyoruz. Yaklaşan 20 gün kalan 14 Mayıs seçimlerine giderken tüm halkı, tüm tarafları provoke etmek ve sindirmek üzerine yapılan bu eylemin, bu davranışın haksız olduğunu itiraz ettiğimizi buradan bir kez daha ifade etmek için buradayız.
14 Mayıs seçimini kaybedeceğini gören siyasal iktidar, 20 yılı aşkın süredir devam ettirdiği politikalarıyla insan hakları mücadelesini sekteye uğratmak adına yargı eliyle savunmayı, halkın haber alma hakkını ve muhalefeti etkisiz hale getirmeye çalışmaktadır. Toplumun tüm muhalif kesimlerine ve hak savunucularına karşı sürdürdüğü yargının sopa olarak kullanılmasını avukatlar, gerçeği ortaya çıkaran basın emekçileri ve siyasetçiler üzerinden de sürdürmeye devam etmiştir.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Bizler yargı makamlarına gözaltına alınan avukatların, gazetecilerin, sanatçıların ve siyasetçilerin de aralarında bulunduğu kişilerin adil yargılanma hakkı çerçevesindeki tüm haklarının sağlanması, bu çerçevede avukat görüş yasağı ve kısıtlama kararının kaldırılması çağrısında bulunuyor. Yargısal süreci yakından takip edeceğimizi bildiriyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Ahmet faşizme mezar olacak.
Ahmet faşizme mezar olacak.